Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz bu mağazaya geldik. Hem burada çok güzel şeyler var ama kırılabilir.
Kırılabilir ama biz bakıyoruz. Beğendiğimiz bir şey olursa alacağız. Çok güzel.
Hem onun bakın hem burada da Elsa'sı var.
Unicorn mu bu Öykü?
Hem Anna da bunu giymiş.
Yavaş kırmadan. Elsa ile Anna mı onlar?
Evet bakın ben şimdi
Aa, bu da unicorn Öykü. Çok güzel. Harika. Açalım bakalım mı? Bakalım.
bakın.
Bakamıyorum. Aa, Öykü çok güzel yanıyor.
Bakın.
Servise geçtim var yani burası ben buraya geldim, şuraya gidiyorum.
Aa. Hemen kapatalım. Nereden kapanıyor? Pıt, kapattık. Çok güzel.
Arkadaşlar flamingo.
Aa, evet çok güzel.
Çoğu insan halılar falan
Çok güzel şeyler varmış. Yastıklar var. Bak Öykü burada. Öykü.
Arkadaşlar unicorn.
Öykü sana çorap alayım mı buradan kızım? Gel bakalım sana göre var mı çorap? Güzel çoraplar var.
Bir kere burada çok güzel bir şeyler buldum.
Yavaş yavaş yavaş. Koşma. Havuç kalem. Bak limon da var Öykü. Mısırlısı da var. Bak bak mısırlısı da var. Bak.
Çilek kalemi var Öykü.
Bu ne?
Silgi.
Bu ne Öykü?
Çok teşekkür ederim.
Öykü bu ne?
Baba bu ne?
Çilekli.
Kalem kızım. Çilekli kalem, o da silgisi.
Bu ne? Bu silgi mi? Öykü bu ne? Bir bak.
Bilmiyorum.
<laughs> Aa, dur şuraya yazıyor.
Silgi.
Silgi. Alalım mı bunu sana?
Evet. Çok teşekkür ederim anne.
Göz bantları tam benlik.
Bakın.
Ya müthiş ya. Bilo.
Ha.
Müthiş ya.
Bakabilir miyim?
Bakar mısın?
Bir saniye. Şunu takabilirsem bakacağım. Neymiş o?
Çok güzel ya.
Güzel.
Değil mi? Çok güzel.
Harika. Süper süper. Biblolar çok güzel.
Şu bunlardan benim
Baba bunları alalım mı?
Şunlar güzel. Şunlar.
Baba bunları alalım mı?
Şunlar çok güzel. Kristal.
Alalım mı?
şuna bakabilir miyim bu ne?
Evet bakabilirsin baba.
Ne olduğuna bakmam gerekiyor önce.
Boş kağıt. Boş defter.
Yazar mı?
Öykü bu boş defter.
O zaman size boyama defteri bu. Aa. Arkadaş.
Sen silgi mi aldın?
Evet bakın böyle iki tane.
Unicornlu kalem falan var mı oralarda?
Unicorn. İşte bir de bakın bunun Romeli de var bakın. Bu ne biliyor musunuz?
Bakayım.
Böyle kırmızı
Ondan evde vardı Öykü.
bakın bunu kırmızı indirdikten sonra alttan kırmızı kalem.
Hı hı.
Babacığım bunları alabilir miyim?
Ne kızım o? Ama bir tane alabilirsin. Çok alamazsın, bir tane.
Neden ama?
Seçim yapabilirsin, bir tane alabilirsin.
Neden baba bir tane? Baba çok güzel.
Ama bir tanesini alabilirsin.
Ya.
Bir tane seçip alma hakkın var.
Ne o? Ha.
Tamam baba, bir tanesini
Nasıl yani?
Pili
bıraktım.
Şunu çekmemiz lazım.
yok yok pili var, şey var ya düğmesi.
Şöyle tamam.
Baba lütfen.
25. Süper şeyler var ya.
Baba.
Yani bak. Ya bu ikisini alabilirsin
Hı.
Cüzdanlar da güzelmiş.
ya da bunu alabilirsin. Seç, kararını ver. Hangisini istiyorsan.
Seçtim baba.
Ne çabuk. Sen bunu mu seçtin?
Hı, onlar daha güzel. Hem takım bak bunlar.
Öykü sen silgi aldın mı? Ay çok güzel, teşekkür ederim. <laughs> Bana ayı verdi.
Ay değil o.
Ne?
Bakın, bakın ben bunları bir koyayım.
Dur yerine koyalım kızım şunu.
Bakın bunlar ne biliyor musunuz?
Öykü düşürürsen kırılır. Yavaş yavaş yavaş. Bırak bakalım. Bırak tamam. Yerine koy. Yerine koy. Bak dönüyor. Unicorn mu o?
Evet, unicorn.
Çok güzel. Bak şunun rengi daha güzelmiş Öykü. Buradaki pembe.
Bir saniye kızım. Bir kapatalım.
Anne pembesini bir yapsana.
O kendisi duruyor.
Nasıl duruyor?
Ha, kendisi duracak o. Kurduk ya.
Eve bir duvar yapacağım. Marangozu çağırıp.
Bunlar masaüstü için ya. Şunlar. Şunlar mesela. Masaüstü için. Çalışma masası.
Yani. Öyle olur.
Kum saati. Bak bunlar da çalışma masası için.
Peki. Tamam kızım, bırakır mısın onu?
Kum saati doluyor bak. Kum.
Baba bunları da sen çok beğendin.
Kupalar var.
Tamam, onları mı beğendin?
Evet.
Tamam, onları alacağız o zaman sen.
Baba.
Kupalar var burada.
Baba.
Efendim?
Gey.
Evet. Geyik.
8-9 senedir kendimi iyi hissetmiyorum. Bu tembellikmiş. <laughs> 8-9 senedir kendimi iyi
Bakayım anne o ne?
Şu da güzelmiş.
hissetmiyorum Öykü. Çok cahilsin, keşke ölsen. <laughs> Olursa olmazsa çay demleriz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yastık.
Evet, yastık.
Öykü arkaya şey yapma, çarpma. Hadi Öykü bay bay yap.
Dur bir şey göstereceğim. Gelin.
Ben bay bay diyorum o zaman. Bay bay.